Bu yaşadığım şey bana inanın çok oluyor. Coşkulu anlarımda, çocukluğumda yaşadığım bir sürü yaşadığım ana, gözümü kapattığımda böyle havayı soluduğumda ya da gözümü açıp gökyüzüne baktığımda, şimdi içtiğim gibi bir yudum su içtiğimde sanki daha evvelden yaşadığım yere gidiyorum. Şimdi aynı şekilde oldu. Bundan 2 sene evvel yine bu civarlara gelmiştim. Dağ evi yapmak için. Dağ evi mekanında 7 ay süresince o evi inşa ediyorken muazzam anılarımız oldu. O kadar güzel şeyler yaşadık ki onları asla unutamıyorum. Daha sonra Doğadaki İnsan program serisiyle yayına devam ettik. Ve o programın ikinci bölümünde dağ evinden ayrılıyorken bayağı duygusal anlar yaşamıştım. Yeniden oraya döneceğimi, ara sıra orayı yoklayacağımı, buradan tamamen kopamayacağımı söylemiştim ve şimdi o yolda gidiyorum. Ama bu sefer beni bekleyen farklı şeyler de var orada. Gölge ve Rüzgar'ın, daha doğrusu Gölge'nin çocukları oldu. 4 tane muazzam yavrusu var. Onları merak ediyorum. Muhsin o ekiple beraber beni dağ evinde bekliyor.
Az evvel bu suyu içiyorken 2 sene önceye gittim. Daha evvel de atıfta bulundum. Sevgili görüntü yönetmeni Murat Han arkadaşım. 2 sene evvel bu bölümlerden bir tanesini çekiyorken kuşburnu toplamıştık etraftan ve onu topladığımda yumuşacık bir şeydi. O elime aldığım kuşburnu tanesi. Sıktım ve içinden o özünü çıkardım. Ağzıma şöyle koyduğumda gözümü yumdum ve hakikaten onu yiyorken çocukluğumda yaşadığım o kuşburnu yediğim anlardan bir bölüme, bir kesite gitmiştim. Şimdi suyu içiyorken de sevgili Murathan yine 2 sene önceye gittim. Demek ki insan yaşadığı şeylerle, coşkulu anlarıyla bir bağ kurabiliyor yeniden. Bu suyu içiyorken de o bağı kurmuştum şimdi ben oysa ki. Muazzam. Yukarıda beni Muhsin henüz isimlerini koymadığımız o yavrularla bekliyor. Oraya ulaşmaya çalışacağım. Dağ evine gidiyorum. Geçen yıl hiç kanlıca mantarı yiyemedim. Tam da mevsimi. 2 hafta öncesine kadar acayip yağmur vardı. Ve şimdi çok güzel güneşli, tam mantar havası. Aşağı yukarı 20 derece civarında hava. Aşağıdan deniz sesi geliyor, acayip güzel. Şu görüntüye bakın. Bunun eşliğinde mantara gidiyorum şimdi. Yolun üzerinde mantar toplayabileceğim bazı yerler var. Oraya uğrayacağım. Varsa toplayıp akşam çok güzel mantar yemeği.
Kanlıca mantarı bakındığımı söylemiştim yolda geliyorken. Bu da az evvel bulduğum saçak mantarı. Şimdi çocukluğumda ormanda geziyorken sadece aylak aylak koşmak, oraya buraya girmek, çıkmak, eğlenmek, oynamak vardı. Ama biraz daha öğrendikçe, yaşlılarla, deneyimli insanlarla konuştukça her seferinde geldiğimde farklı bir şey öğrendim. Ve insan hakikaten bu süreci yaşıyor. Şimdi burada yürüyorken şu 200 metrekarelik alan içerisinde o kadar güzel ders, o kadar çok insan deneyimi var ki yaşanmış. Ben de size öğrendiklerimi paylaşmaya çalışacağım. Birazdan anlatacağım. Şimdi bakın, zehirli mantara asla dokunmuyorum. İsmini bilmediğim mantara zehirli muamelesi yapıyorum. Eğer hayatta kalmayla ilgili bir pozisyonda dağda tek başınıza kaldıysanız ve o mantarı iyi tanımıyorsanız kesinlikle dokunmayın. Sporlarının ne zaman insan vücudunda etkin hale geleceği dahi belli olmaz. Şimdi bu kanlıca, aradığım kanlıca mantarına çok benzeyen, dış yüzeyi çok benzeyen bir mantar. Deneyimi çok olan, kanlıca mantarını iyi tanıyan birisi ıskalamaz ama henüz yeni kanlıca mantarını tanımış birisi bunda hata yapabilir. Dış yüzeyi çünkü çok benziyor. Oysa ki içi kanlıca mantarından çok daha farklı. Bu arada mantarı çıkarıyorken keserek çıkarmak lazım. Bakın içi yine kanlıca mantarına benziyor. Bilmeyen birisi yine ıskalayabilir. Şu beyazlıklar çok belirgin özellik, kanlıca mantarı değil. Üstündeki, dışındaki çizgi çizgi, kınalı kınalı büyümeler var. Bunda o da yok. Buna yine zehirli muamelesi göstereceğim. Oysa ki içinde kurtçuklar da var. Yenebilir ama bilmediğim bir mantar olduğu için bunu burada bırakacağım. Özellikle burası çok hareketli bir bölge. Bu mantarı da buraya bırakıyorum.